Değerli bakan yardımcılarım, kıymetli Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanımız ve Yönetim
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye'nin milli gelirinin bir buçuk trilyon doları aşacağını belirterek ülkenin üst gelir grubu ülkeler arasında yükseldiğini söyledi.
Ekonomi Bakanlarının ve
Ayrıca iki bin iki iki bin yirmi dört döneminde ortalama yüzde beş nokta üç büyüme kaydedildiğini vurguladı.
İSEDAK toplantıları yapılıyor. Vermek istiyorum.
Bolat, iki bin yirmi altı bütçesinde eğitim için iki nokta dokuz trilyon, sağlık için üç nokta üç trilyon lira ayrıldığını ve toplam bütçenin yüzde otuz üçünün bu iki alana yönlendirildiğini açıkladı.
Böylece teşvik başvurunuzda
Türkiye'nin uluslararası eğitimde cazibe merkezi haline geldiğini ve yurt dışından gelen öğrenci sayısının beş binden üç yüz yetmiş beş bine yükseldiğini belirtti. Nominal milli gelirin iki bin ikide iki yüz otuz sekiz milyar dolarken bugün bir nokta kırk yedi trilyon dolara çıktığını aktaran Bolat, Türkiye'nin dünya ekonomileri arasında yirmi birinci sıradan on yedinci sıraya yükseldiğini ifade ederek kişi başına gelirin üç nokta altı yüz dolardan on altı nokta dört yüz dolara çıktığını ve yıl sonunda on yedi bin dolara ulaşmasının hedeflendiğini söyledi.
değerli bakan yardımcılarım, kıymetli Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanımız ve Yönetim Kurulu ya da Ekonomi Bakanlarının ve heyetlerinin eşlik ettiği İSEDAK toplantıları yapılıyor. Vermek istiyorum. Böylece teşvik başvurunuz.